Herkese selamlar. Bugün transfer taktiği videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün dün yaptıklarımızın sonucunu size göstereceğim. Dün ne yapmıştık? Dün hemen transferlere giriyoruz buradan. Dün aldığımız oyuncuları ben size göstereyim. Dünkü videoyu zaten izlemişseniz bilirsiniz. Dünkü videoda Tardelli, Valverde, Azpilicueta ve Ochoa'yı almıştık. Toplamda bu kadar, yanda gösterilen fiyat kadar cebimizden para çıktı. Bu dündü. Bugün oldu sabah. Bakın gece 3.52'de oyuncumuz Ochoa'ya satıldı 11 milyona. Biz bu adamı ne kadar almıştık? 5.9. 11.7'ye sattık ve sadece çok hızlı bir sürede. Öğlen 4'te almışım. Gece 3.52'de satılmış. Aynı şekilde Tardelli. Tardelli'yi ne kadar almışım? 5.1. O da 5 geceleyin satılmış. 5.38'de 10.6'ya. Neredeyse 5 milyonluk bir karım var. İki oyuncudan da. 5 5 5 10. Gelelim Valverde'ye. Valverde'yi ben ne kadar almışım? Hemen bakıyoruz. 13 milyon almışız. Bakın ne kadara sattım. 25 milyon. Bundan da 10 milyona yakın. Bakayım 13 milyon aldık. 13, 25, 12 milyon kar etmişim bu oyuncudan da. Yani toplamda bir günde karım 10, 12 daha 22 milyon. Bu oyunculardan karım 22 milyon çok kısa bir sürede. Hemen bunu tekrarlatacağız. Şimdi devam ettireceğiz. Ben yine size örnek oyuncuları gösterip alacağım yine tekrardan. Şöyle listemize bakalım. Hank Wilson. Bu zor satılır. Bunları geçelim. Zaten bunları hiç almaya gerek yok. Tekrardan yine listemizin en altından. Bunu alabiliriz. Bunu aldık. Koyduk kadromuza. Sonra bakayım Wendel var. Nabil Fekir var. 10 milyon değeri ama 17 milyon. Yani bu fiyat çok pahalı. Bunu almayın. Böyle fiyatları almayın yani. Şöyle bakalım Moutinho falan varmış. Buradan da Wendel'i çekelim biz. En iyisi. Wendel'i çektik. Şöyle 10 milyonluk oyuncular alırsanız daha fazla kar oranınız yükseliyor. Dediğim gibi ama daha geç satılıyor. Burada Alderweireld 18 milyona. Bu yeni gelmiş sanırım listeye. Buradan çekeceğimiz oyuncu, bunu çekebiliriz. Arasındaki fark çok az değeriyle fiyat arasında. Vida'ya bakalım. Vida'yı da alabiliriz. Ben buradan bunu alıyorum. Bir de Vida'yı çekeyim. Vida'yı da aldım. Kaleci bakayım kalede güzel var mıymış? Böyle baktım. Soruya falan Akın Feyev. Kepa. Kepa 7 7 14 falan. DGA'yı daha sonra alacağım ben zaten. Onu bir ara alırım ben. Akın Feyev 7 10 7 7 15.
Bunu alalım ya. 15. Ama az karımız olur ki. Şöyle Soria'yı alsak. Yani aldım, Soria'yı da aldım. Şimdi gelelim koymaya listeye. Buradan Pereira'yı hemen koyuyoruz. Bir de her bölgeden bir oyuncu koyarsanız bence şansınız daha da artıyor. Çünkü forvetten bir oyuncu koydunuz, orta sahadan koydunuz, defanstan koydunuz, bir de kaleciden koydunuz. Bence daha mantıklı oluyor öyle. Şimdi bunu koyduk. Gelelim Wendel'e. Wendel'i de sonuna kadar çekip satıyoruz 11 milyona. Böyle günde hızlı şekilde kar edeceksiniz zaten. Çok hızlı bir şekilde. Şöyle bir de kaleci koyalım. Azpilicueta daha satılmamış. Bu da yakın zamanda satıldı zaten. 3 transferimiz birden satıldı. Çok kısa bir sürede. Bunu da Soria'yı da şöyle 9.7'ye kadar ben çekeyim. Çektik, koyduk. Şimdi diyelim, örnek veriyorum, ben bunu satmaya çalışsam bu kadar koydum diyelim. Bunun satışı çok uzun süreci için, bunlar sizin as oyuncularınız olduğu için böyle sürekli düşük düşük 78'lik, işte 78, 82, işte 84 böyle. Hatta şöyle bir şeyler mi yapsak? Defanstan daha koymadık değil mi? Aynen. Defansta da, defansta Azpilicueta var. Tamam, satılsın. Azpilicueta satıldıktan sonra Vida'yı koyacağım ben. Daha hızlı gelir elde etmek için değeri yüksek olan oyuncuyu koyuyorum ama yani şöyle değil. Şunun gibi değil yani, bunları satmanız zor. Evet, devam edelim. Burada Alisson'a örnek vermiştim. Bunu bu kadar satırsanız çok uzun süre satılması. Ondan sonra devam ediyoruz. Ne var ne var ne var. Bunlar sizin zaten ilk 11 oyuncularınız. İlk 11 oyuncularınızı maçta oynatacaksınız. Bunlar zaten hiçbir türlü işinize yaramayacak. Al sat al satla hızlı şekilde kadronuzu daha da güçlendirmek için böyle oyuncuları alacaksınız. Mesela transfer listesine gelelim bakalım. Satılan oyuncular ne kadar fiyata gitmiş hep. Şöyle bunlar aldığımız oyuncular. Bunlar alınan alınan. Satılmış bakın. 4.4'lük adam satılmış. Ondan sonra bu alınan oyuncu. Mesela en son benim oyuncum satılmış. Valverde 25 milyona gitmiş. Odegaard 25 milyona gitmiş. Oblak 26 milyona gitmiş. Yani bu fiyatlara oyuncular satılabiliyor. Ama 25 falan geçtiği zaman gerçekten satılması 30'a falan çıktığında zor oluyor. Mesela Tardelli'yi ben satmışım 10 milyona. Bunlar daha da hızlı satılıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Dün koymuştuk sizle videoda. O videoda izlemediyseniz izleyebilirsiniz mutlaka. Buradan bir önceki video. Burada bunlar daha da hızlı satılmış. Osho aynı şekilde satılmış. Semedo satılmış 21 milyona. Yani bu fiyatlara oyuncuları koyabilirsiniz. Ama 25'i geçtiğinizde bilin ki o oyuncunun satılması 2, 3 belki de daha fazla gün alır. Yani devam edelim. Rojo 21 milyona satılmış. Rojo.
Bunu ben almışım. Mesela 25 milyona satılmış Atalanta'nın. 21 milyona satılmış. Gelelim. Bunlar alınan oyuncu. Transfer edilen. Bu da burada Fiorentina'nın 5.3 mesela satılmış. 6.5 satılmış. 41 milyona bir oyuncu satılmış ama bu oyuncu kesinlikle benim de yani öyle 35 milyonluk bir oyuncu bir ara satılmıştı. Bu kesin listede en az, bak size söyleyeyim, 5 gün durmuştur. 5 günden sonra satılmıştır. Bu oyuncular çok geç satılıyor. Mesela transfer listesine koyduğunuz 4 oyuncu birini böyle koyabilirsiniz. Hani 30 milyonun üstü. Bir tanesini öyle koyun. Diğer 3 tanesini böyle düşük düşük 10 milyon, 12 milyon, 15 milyon. Onlara koyun. Geri kalan 3 tanesi. Hani bir tane koyabilirsiniz. O da öyle dursun diye işe yaramayan mesela maçlarda çöp oynar. 4.0 ortalamayla falan oynar. O oyuncuları hemen oraya koyabilirsiniz. Gelelim. Başka neler varmış? Hazard'ı iyi almış bu adamda. 36 milyon, diğeri 41 almış. Her neyse. DG bakın 26 hep 15. Daha fazla fiyatı bir kere gördük. 41'i. O da yani bence çok uzun süre kaldı listede. Bak göstereyim size. 33 var. Yani çok nadir nadir, anladığınız gibi. Çok nadir satılıyor o fiyatlara. Transfer listesindeki fiyatlar. Gelelim. Maç hazırlık için ben de kadroyu dizim. Forvet'e şöyle Felix'i. Felix antrenmandaymış. Kaç dakika var? 2 saat var. Bu antrenmanlar bitince ben düzenli maça kaç saat kalmış ona bir bakalım hemen. 2 saat 10 dakika. Şimdilik antrenmanda olmayanlar haricinde dizeyim ben bu kadroyu. Sonra videomuzun yavaştan sonuna doğru gelelim. Neymar kesinlikle koyayım. Çok iyi performans sergiliyor. Zaten Messi koymayacağım da Felix gelince. Şimdilik dursun diye koyuyorum böyle orada. GRK'yi bu maç dinlendirelim. De Bruyne koyalım buraya. Zaten Zaniolo antrenmanda, o da gelecek. Onu koyarım De Bruyne yerine. Defansta Kana yorulmuş. Marquinhos'u koyalım. Ve Alisson'u koyalım. Onana'yı oynatacağım mı? Bakayım Onana yorulmuş mu? Onana yorulmamış. Onana'yı oynatacağım ama. Dediğim gibi antrenman bitsin. Aslında diğer maça da bakalım bir. Maç takvimi. Şöyle bekleyelim birazcık. Maç takvimimize gelelim. Gelecek hafta Atalanta ile oynuyoruz ama. Kupa maçı. O yüzden rotasyonla çıkabilirim ama bakalım ne olacak.
Dediğim gibi video bu kadar olsun. Size anlattım her türlü devamı transferle nasıl oyuncularımızın hızlı satıldığını. Bu videonun altına yorum yapın. Sizin istediğiniz videoları çekmem, hangi türde videolar çekmemi istediğinizi yazın yorumlara. Ben size gösteririm. Bu serinin ilk videosunu da izlemediyseniz onu da dün attım, kanalda var. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bana destek verebilirsiniz ve zil butonunu açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın yorumlarınızı. Bekliyorum, benim için değerli. Kendinize iyi bakın.